Çok kritik bir seçim olacak Türkiye için, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğü açısından. Ve bu anlamda herkes elini taşın altına sokacak. En doğru isim kimse, en doğru aday kimse partimiz eminim onunla yola devam edecektir.
Evet.
Herkesin de yani sıralamaya giren ya da giremeyen herkesin adaylarımızın etrafında bir araya gelip 7 Haziran akşam saat 5'e kadar son an mücadelemizi, son damla tere kadar mücadelemizi verip Allah'ın izniyle inşallah başarılı olmak zorundayız. Çünkü bugün başarılı olduğumuz takdirde tarih bizi olumlu olarak yazacaktır sayfalarında. Ama başarısız olursak maalesef tarihe kara bir leke olarak geçecektir diye düşünüyorum. 7 Haziran'dan sonraki süreç için inşallah yanılıyoruzdur.